Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Hangi elbise şahane görünüyor? İşin bittiğinde onay imine dokun. Bu çok tatlı duruyor. Ayakkabılar bir kızın en iyi dostudur. Şimdi birkaç tane seçelim. Buna bayıldım. En çok hangi şapkayı sevdiysen seç. Bu çok tatlı duruyor. Gösterişli saç stilleriyle bakışları üzerimize çekelim. Beğendiğin saç stilini seç. Bu saç stiline güzellik katmak için biraz renk ekleyelim. İşin bittiğinde onay imine dokun.